Merhaba arkadaşlar, Kadir ile Oyun Keyfi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlerle süper paket açacağız arkadaşlar. İlk önce şu G P'yi alalım. Evet arkadaşlar. Orta saha Modric. Abi ben on beş diyorum. Of. Güzel çıktı da. Ben on beş diyorum ya. Satılmıyor da. Allah'ım yarabbim. Ben on beş diyorum abi. Ah. Allah. Yedeklere koyayım. <laughs> Bence çok mantıklı yedeklere koymak. Ben on beş diyorum. Adam bana gelmiş. Oo, etki etti lan. Çüş. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünlük bu kadar. Abone olmayı unutmayın.